Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte hem yeni DIY terrarium, formikaryum pardon, hem de yeni olan, gelecek olan venatorlarımıza aktarma yapacağız. Burada ne yaptım? Buradan bir tornavida deldim. Tornavidayla şöyle güzel bir Ytong. Ytong bayağı bir zorlaştırıyor. Şu tornavidayı bunun içerisine koydum. Ytong'u ayarladım. Köşelerini törpüledim. Daha sonrasında buradan içeriye şu ortaya kadar getirdim. Daha sonrasında bir tane şırınga. Şırıngayı buraya koydum. İlk öncelikle dişçi alçısını etrafına böyle sert olarak koydum. Daha sonrasında normal suyla sıktım. İçerisi bomboş. Buradan nemi vereceğim. Pamuğu takacağım. Burası nemlenecek. Peki neden full her yeri diş alçısı ve buraya kadar diş alçısı çıkardım? Nem veya hava kaçmasın, içeride kalsın diye. Çünkü dişçi alçısı hem sağlıklı olarak en iyisi hem de çok fazla derecede nemi tutan bir üründür. Gayet 10 numara. Şimdi burası bence güzel oldu. Şimdilik idare eder. Yani venatorlar için. Buradan hemen kokopitle normal çakıl taşı karıştıracağım. Çünkü seviyorlar. Kendi yuvalarını yapmayı venatorlar seviyorlar. Onları yaptıktan sonra dökeceğim ve aktarmayı izleyeceğiz. Test tüpü buraya sığar. Buraya koyarım. Kendileri aktarmayı şuradan bir delik yaptım. Şu şekilde. Şurayı da birazcık böyle dağlık tepelik yaptım ki tırmanmaları, çıkmaları böyle daha bir sosyal veya da güzel dursun diye. Çok fazla torf koymayacağım. Çok fazla bir şey yapmayacağım. Gerektiği zaman tekrardan eklerim zaten. Okey, şunları karıştırıp geliyorum. Evet. Çok güzelsin. Bak. Tık tık. Tık tık. Evet. Gördünüz mü? Çok güzel. Çok güzel. Çok akıllısınız. Çok güzelsiniz. Tık tık yapıyor, onu çağırıyor. Yeni yer var. Nemli. 10 numara alan. Hop. Aldı feromonu. Beraber keşfet. Oo, tekme tokatlıyor. Bak anten. Abi çok güzel. Hadi diyor, git diyor birader. Bak arkadaki de veriyor feromonu. Hepsi canlandı, gördünüz mü? Abi biz size var öyle güzel içerikler getireceğim ki.
Yani bildiğiniz bir şırınga su gitti. Hala su akmıyor. Bence size bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel oldu. Gerçekten mükemmel oldu. Hem nemi tutacak. Oğlum bayağı iyi oldu lan. Var ya ilk yapışım he. Harbi diyorum ilk defa yaptım. Ve 10 numara oldu yani. Ya normalde dışarıdan alacaktım. Ama zamanım yok dedi. Ben dedim ki o zaman dedim Ersin abi bekle biraz dedim. Ben kendim biraz deneyeyim dedim. Oğlum bayağı girdi lan. Nereye girdin lan? Şuraya bak. Bir de tabii Ytong şimdi akmaya başladı bak. Hop içeriye doldu. Tamam. Biraz daha bekleyelim. Bir de yani içinde alçı doluyor. Daha sonrasında Ytong'u dolduruyor. Yani bir de Ytong'un nemi emme muhabbeti var yani. Bir de o var. Ytong da tutuyor. Gördüğümüz kadarıyla içeride ooo içerisi nemlenmiş direkt. Bak görüyor musunuz? Direkt. Abi çok iyi. Abi mükemmel. Şöyle bir su sızıyor mu? Az bir şey. Bir dakika nereye göstereceğim lan? Buraya şimdi pamuk tıkayacağım. Birazcık. Ondan sonra devam edeceğim. Bir saniye pamuğu da alalım. Şuraya bir tane pamuk tıkayalım. Yani neyle tıkıyoruz ya?
Baba.
Efendim babacığım.
Filler bazı hayvanat bahçesinin tahtayı kırabiliyor.
Yes.
Çünkü onlar çok çok büyük.
Anladım. Sen kendini iyi hissediyor musun? Var mı ateşin ateşin? İyi tamam babacığım. Yes arkadaşlar. Gayet mükemmel oldu bence. Yani bence gayet mükemmel oldu. Bak alttaki nemi görüyor musunuz? Bu nem var ya bayağı götürür beni. Süper oldu. Şimdi venatorları buraya koyalım ve izleyelim abi. Bakalım nasıl olacak bu iş. <laughs> Hadi. Dostlar bu tüp buraya sığmadı. Şöyle bir hareket yapsam ya da şöyle mi bıraksam? Allah sığmadı.
Şimdilik kapağını kapatıyorum. Ve yukarıdan size ışık veriyorum. Evet. Oranın içerisinde yumurtalar da var. Venatorlar şu anda kendilerine yer arıyorlar. Burada bayağı bir büyük bir hareketlilik var. Ufak bir yumurtaları da alırlar. Sıkıntı yok. Yumurtalar vardı. Ufak bir salağa dönseler de her türlü atlatacaklarını düşünüyorum. Çünkü venatorlar acayip derecede akıllı hayvanlar, görebilen hayvanlar. O deliği fark ettiklerinde çok iyi şeyler olacağını düşünüyorum. Burası onlar için çok ama çok güzel bir alan. Sakin olun, sakin olun. Şimdi ben bunları çekemeyeceğim. Bunları keşfetmesi lazım. Ben kapatıyorum kamerayı. Işığı kapatmam lazım dostlar. Böyle olmaz. Hemen geleceğim ben, tamam mı? Dostlar bakıyoruz. Haydi bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Ne yapıyorsun? İyi misiniz? Şu yuvanın ağzından bir giriş yapın bakalım. Bir sevinelim. Şu yuvanın ağzından bir giriş yapın bakalım. Fıstık. Hoppa. <laughs> Çok güzel. Elim çok titriyor, bir saniye. Çok stresliler arkadaşlar. Şu anda çok stresli oldukları için birkaç gün ellemeyeceğim. Hemen bunlara yemek takviyelerini yapıp bırakacağım. Kraliçemiz içeride. Aa babacığım, ne oldu? İşte.